Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere omlet yapacağım. Benim şurada bir bardak sütüm var. Bir bardak kadar unum var. 2 tane yumurtam var. Şurada da 3 dilim peynir rendeledim. Şurada da 3-4 kaşıklık cevizim var. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere omlet yapacağım. Omlet tarifini göstereceğim. Şurada 3 dilim rendelemiş peynirim var. Şurada da 2 yumurtam var. Şurada da bir bardak sütüm var. Şurada da bir bardak kadar unum var. Şurada da cevizim var. 3 kaşık. Şurada da doğranmış maydanozum var. Şimdi bunları birleştiriyorum. Yumurtamı kıracağım. Sütümü boşaltacağım bir bardak. Şurada da unum var. Önce bunları bir iyice karıştıralım. Yavaş yavaş unumu ilave edelim. Bir bardak süt olduğu için bir bardak kadar un da koyacağım. Maydanozumu koyacağım. Bir kaşık pul biberimi ekleyeceğim. Pul biberi ekleyeceğim. Bir kaşık tuzumu ekleyeceğim. Yarım kaşık tuz ekledim. Şurada da 2 kaşık zeytinyağı ekleyelim.
Şurada da cevizlerim var dövülmüş. 2 veya 3 kaşık ekleyelim. Bu omlet çok doyurucu, güzel bir omlettir. Sabah kahvaltıda süper oluyor. Ben bunları sabahları yapıp çocuklara yiyip okula gidiyorlar. Çünkü tok tutuyor bu. Şu kadar. İyi bir karıştıralım. Tavamın altını iyi bir yağladım. Ondan sonra boşaltacağım üzerine. İyice bir temizleyelim. Omletim bu kadar. Şimdilik sizlere göstereceğim. Şimdi de üzerine biraz susam serpeceğim. Süslemesi için güzel görünsün. Susam bir de faydalıdır. Çok faydalı. Şu kadar. Şimdi ateşte pişiyor. Omletimiz şimdi değiştiriyorum. Tağlı olduğu için şöyle bırakacağım. Pişirdim. Çok güzel de pişti. Tamam. Omletimiz hazır. Şimdi kesmeye başlayacağız. Tavamız çizilmesin diye şöyle şununla keseceğim ki naylon diye çizilmeyecek. Omletimiz şu anda hazır. Dilimliyoruz. Ondan sonra servis edip yiyeceğiz.
Güzel görünürse tavam şu anda hazır. Servis ediyorum. Bu kadar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.